Evet dostlar, günaydın. Artık sabah 7, 7'yi 10 geçiyor. Ben sabah 6'da kalkıp tabii kahvaltımı, işlerimi hallettim. Bisikleti hazırladım. Tekerlerine baktım, havasını bastım. Şu an hazırım yola çıkmaya. Birazdan Expo alanına gideceğim. Orada yarışın başlamasını bekleyeceğiz. Herhalde aşağı yukarı 350 kişi var. Hiç de fena değil. Bakalım nasıl bir heyecan olacak. Expo alanında görüşürüz sizinle. Ben şimdi yola çıkıyorum. Evet, daha yarışa var. Expo henüz hazır değil. Biz şöyle sandık Pamukkale'nin etrafından bir ısınma turu yapalım yavaş yavaş. Evet, şuradan geri döndüm. Burada tepeye çıktım. Expo'nun sol tarafında bakın görüyorsunuz bayrakları belki buradan. Ve karşımızda iki tane balon var uçan. Solda bir tane var. Evet, Expo alanındayız şimdi. Saat 8'e çeyrek var neredeyse. 15 dakika sonra yarış başlar. Startın olduğu yer hala henüz yeteri kadar kalabalık değil. Arkadan gelenler henüz mevcut. Şimdi ekrana parkuru koyayım ben. 85 km, 716 metre tırmanışı var toplamda. Orada bazı yalnız enteresan bilgiler var. Akşam Instagram'dan yayınlandı. 1,5 saatte 33 kilometre gideceksiniz. Eğer gelemezseniz cut-off oluyorsunuz. Uzun parkur için bu. Bir de 63. kilometreye kadar gitmeniz lazım 2,5 saatte. Bunu da geçemezseniz yine cut-off'a yakalanıp yarıştan çekilmek zorunda kalıyorsunuz. Bunlar önemli noktalar. Ondan sonra da 4 saatte, yani saat 12'ye kadar da parkur bitirmeniz lazım. Yani 63'ten sonra biraz daha tempoyu düşürebilirsiniz. Normal sürücüler için tabii, prolar için bu pek önemli değil. Size de elimden kadar göstermeye çalışacağım bu yarışı. Tabii göğsüme takacağım bu kamerayı. Çok fazla tutamayacağım için. O yüzden şimdiden bana başarılar olsun. Amacımız bu yarışı sağ salim bitirmek, keyif alarak. Hadi bakalım.
Evet, yarış başlandı. Tabii ki önce tekrar gidiyoruz. Evet, henüz normal start başlamadı. O yoldayız. Ön grup biraz hızlı gitti. Şu an 40'la gidiyorum. Oradan hesap edersiniz. Evet, nötral start verildi. Tabii grup koptu. Biz yine yalnız modda kendi pace'imizle devam edeceğiz. Güzel tarafı yollar kapalı. Hadi bakalım, daha 10. kilometre. İlk segment olan tırmanışın ortasındayız. Bundan sonra bunun gibi 4 tane daha var. Pardon, 3 tane daha var diyor. Tabi arada ufak tefek çıkışlar var. Ama bu segment olarak geçen bir tanesi.
Evet. Buradan dönüş yapacağız. Sağa doğru. Evet, bu yollar köy yolları tabii zemin olarak biraz daha dikkat etmesi gerekiyor. Ama daha güzel manzara sunan keyifli rotalar. Bu arada benim sırt numaram bayrak moduna dönmüş. Çıkarsa yandık. Evet. Yarış öncesi bahsedilen köpekler bunlar. Bakın sağda. Bu arada 27. kilometre olmuş. 52. dakikada. İyi, bozulmazsa bu pace'e devam edersek sıkıntı olacağını düşünmüyorum.
Pamukkale sağımızda. Otogar şurada kalıyor. Bu arada 30. kilometre geçmişim ben. 58. dakikada. Yani 32 dakika önce geçebilmişim. Hadi bakalım darısı 63'e ve 85'e. Bu epey değişik. Güzel doğaya geldik. Evet, segment açıldı. 4 segmentten ikincisi bu. 2.8 kilometre, pardon 2 kilometre aşağı yukarı. Ve toplam 106 metre toplayacağız. Şu an %5, %6. Güzel bir doğa sürüyoruz. Zevkli, çok keyifli burası. Hatta keşke bütün yarış böyle doğada geçse. Burası sert. 8. Evet, Fiz 11 kilometre. Aslında şu yarış numaram çıkacak gibi. Orada toplu iğne varsa veya bir iğne, herhangi bir şey. Onu sabitleteyim. Suyumu tamamlayayım. Evet, Fiz 10. Su alalım sadece. Depoyu dolduralım.
Sonunda çıkış bitti ve inişi var. Oy. Harbi yordu be. Gerçi böyle iki segment var kalan. Yarısı segmentlerin. Diğerleri normal. Yokuş sayılır. Uzun uzun. Hadi beyler. Pedala kuvvet. Sağdan sağdan. Evet, kendi pelotonumuzu oluşturduk. 3 kişi. İkişer arkadan. Evet, 42. kilometre. 1 saat 37 dakika. Üçüncü tırmanış segmentine 2 kilometre yine 100 metre toplayacağız. Hadi bakalım. Pedala kuvvet. Bizim peloton kaçtı biliyorsunuz. Kağıt düştü diye sırtımdan döndüm, geri aldım mecburen. Tek başımıza devam. Yol boşken konuşalım biraz. 60. kilometre 2 saat 7 dakika olmuş. Bundan sonra bir segmentimiz kaldı. Çıkış segmenti. O da 1150 metre. Toplamda 100 metre çıkışı var. O da son çıkış bu yarışın. Muhtemelen finish'e doğru. Ama iyi. Her şey güzel. Hava da güzel. Kendi pace'imde sürüyorum. Zaten bir iddiam yok biliyorsunuz. Ama çıkartılıp keyif alıp sonra da yarışı bitirmek. Sağ salim. Hadi öyleyse devam. Sonunda bir iniş.
Şu an 61. 62. Ya sırf şu manzara için bile girip de burada yarışmaya değer, konuşamadım. Hadi bakalım. Yine tırmanıyoruz. Vallahi görmezsem son anda gözden kaçıyordu. Oh. Yoksa vallahi gidiyorduk <laughs> ileri doğru. Beklemedim böyle bir şey. Garmin de uyarı verdi zırırt diye. İşte uyandık. Evet, trafiği saldılar. Bakın dönüş sağım buradan. Evet, herhangi bir şey olmadığı için sağdan devam. Bayağı da keskinmiş burası ha. Oh. Şu an 73,5 kilometre oldu. 12 kilometre kaldı aşağı yukarı. 2 saat 36 dakika olmuş. Bu arada sanırım tren geçecek, biz bekleyeceğiz. Haydi bakalım. Ya yarışta böyle bir şey görüyorum. Trene denk geldik, iyi mi?
Hayda. Kolay gelsin.
Sağ olun. Siz hızlı bir şekilde geçin, daha var.
Abi. Eyvallah babacığım. Teşekkür ederim. Şuradan geçerim ya. Sıkıntı değil.
Başka kimse kalmadı.
Devam buradan böyle. Buradan devam değil mi? Eyvallah. Güzel yollarmış ya buralar. Buranın asfaltı da güzel. Neyse devam bakalım. 75. kilometre neredeyse şu anda. Gençler. Çak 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 çak. Çak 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 çak. Vallahi biraz yorgunluk baş gösterdi. O yüzden biraz yavaşladım. Gücün bir kısmını son yokuşu saklamak lazım. Son segment zaten orası. Şu an her şey yolunda. Planladığım gibi. Pamukkale göründü. Zaten oraya tırmanacağımız için son segment orası. Şu karşımda gördüğüm yol. 83. kilometre. Evet, 83,5 kilometre oldu. Son segment doğru gidiyoruz. Burada biraz %1'lik eğim var aşağı doğru. Biraz dinlemek istiyorum. Bu arada sol tarafımda görüyorsunuz Pamukkale. Son bir kilometre yazıyor sağ tarafta, gördünüz. Hadi bakalım. Son 500. Evet, finish gözüktü. Sonunda bitti be. Ve bitti gençler.
Oy, evet dostlar, şöyle göstereyim, arkada kaldı. Bu da tarihe geçsin. Görmüş olduğunuz gibi şöyle. Madalyamızı aldık. Bu yarış da bitti. Summary'e bakalım. Ne yapmışız? 85.4 3 saat yapmışız. Ya görmüyorsunuz şunun şeyinden dolayı. Şöyle göstereyim. Gran Fondo'yu daha bitirmiş olduk. İlk defa uzuna girip bitirdik. Kendimiz yarıştık. Son düzlük zordu. Daha bayağı birden beri hafif hafif %2 %3 çıkarttı. Son bir %608 çıkış. Yarış sonu bayağı yordu. Ama sonunda bitirdik. Evet dostlar. Madalyamızı da aldık. Yarışı bitirdik. Sonunda Pamukkale. Memnun olduğum bir şey daha var. Ben bu yarışı 3,5 saatte bitiririm diye kafamda geçiriyordum. Yani Garmin beni yanıltmıyorsa 3 saat 6 dakikada bitirmek benim için iyi oldu. Kendim verdiğim sözü tutmuş oldum böylece. Ve BMC'le şu arkadaşla ilk yarışımızı, uzun yarışımızı başlamış olduk. İzlediyseniz yine teşekkür ediyorum. Ettiysem ikinci olsun. Çok teşekkür, göz çıkarmaz. Pamukkale ile size veda edelim. Sonra görüşürüz.